Takı kutularından bebek beşiklerine, tablolardan şifreli kutulara kadar ahşap sanatının en ince ayrıntılarını burada icra eden Mehmet ustamız var. Altınköy Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Burada hem teşhir ediyorsunuz bunları. İnci sedef kakmalar var. Ama bizim ilgimizi bu çekti Mehmet Ustam. Siz aynı zamanda deprem bölgesinden geliyorsunuz.
Evet.
Değil mi?
Evet, aynen.
Bu işi orada yapıyorsunuz.
Malatya'da yapıyordum. Fakat deprem nedeniyle orada işimiz bitti, evimiz yıkıldı.
Malatya'da yapıyorsunuz.
Nasip bu tarafa doğru göç etmekmiş.
Kaç yıldır bu sanatla uğraşıyorsunuz?
15. yılım bu sanat alanında. İlk yıldan itibaren Kültür Bakanlığı bizi tespit etti, kayıt altına aldı ve Kültür Bakanlığı sanatçısı olarak belgelendirdik.
Açamadık bunu.
O tabii biraz kafa yormak gerekiyor. Bulmaca gibi tabiri caizse genelde aileler alıyor, evde sadece kendisinin bilmesini istiyor. Böyle iki aşamalı, önce anahtar içinde anahtarını bulmak gerekiyor. Çocukların haberi olmasın diyerekten bunun nasıl açıldığını pek bilinmesini istemiyor anne ve babalar. Birincisi anahtarı bulduk. Bu anahtarı yuvası nerede?
Anahtar yeri yok ama.
Yuvasını da ikinci aşamayla şöyle kızaklı bir şekilde yuvasını ortaya çıkarıp anahtarını taktık ve çevirdik, açtık.
Süngü düştü oradan. Çevirdik. Evet.
İçindeki altınları, mücevherleri aldık.
Mücevherat var. Evet.
Tabii varsa.
Çok güzel. Bu tamamı sizin el yapımı.
Evet, el emeği, göz nuru ürünlerimiz bunlar.
Evet. Bu sedef kakmalar falan da hep sizin ürünleriniz.
Kapatıyoruz. Tamamen hep kendi ürünlerimiz.
Evet.
Kendi el yapımlarımız.
Bunları
Her alanda kutu olsun, tablo çeşitleri olsun kendi ürünlerimiz. Eğitimini de veriyoruz aynı zamanda. Nasip olursa Altındağ Hamam önündeki sanat sokağında tadilat ve tamiratı devam ediyor. İnşallah orada eğitime de başlayacağız.
o zamana kadar görmek isteyenler de gelsinler. Altınköy Açık Hava Müzesi'nde sizi görsünler.
Bekliyoruz.
Evet.
Bekliyoruz. Ayın 14'üne kadar da Altınköy Açık Hava Müzesi'nde sergimizi, yaptığımız ürünlerimizi teşhir ediyoruz. Bekliyoruz buraya tüm sevenlerimizi.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
medyaankara.com.